Başla. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı cumalarınız olsun. Ne, ne yapıyorsunuz? İnşallah iyisinizdir ya. Bizleri soracak olursanız bizler de Hatice teyzenizle biber kıyıyor.
Selamünaleyküm canlarım, kuzularım. Nasılsınız? Hayırlı sabahlar olsun size. Hayırlı cumalarınız olsun kuzularım. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisiniz yavrularım, iyi olun. Vallahi biz kahvaltıyı yaptık. Icık biberim vardı. Onu bir kıyayım dedim. Daha evi barkı temizlemedim. Onu kıyacağım. Güneşin şeyi geçmeden, yağmur yaş olmadan kurusun diye. Biber kıyacağım. Hobi bahçesinden düşürdüm evvel gün. Öyle duruyordu. Ne dersiniz? Nasılsınız? İnşallah iyisiniz canlarım benim. Vallahi ben sizleri çok seviyorum. Sanki bir aile olduk. Keşke daha azıcık evvelden olsaydık kuzularım. Ama şey bu, bu kadarmış, buraya kadarmış. İnciden geldi inşallah birbirimizi unutmazdık. İşte koy yerimizde böyle. Kimi biber kıyıyor, kimi salça ediyor, kimi ekmek ediyor. Kış telaşesi var. Böyle biberlerimizi göstereyim, diliyorum, kıyıyorum. Böyle kıydım mı car kuruyor. Ondan sonra bunu ben toz biber yaparım yemeklerimize. Şu bıçaklar da hiç iyi kesmiyor. Şu iyi kesiyor bak hele. Şu orada dayasan da sen de şey etsen. Ayıklasan bana versen de ortadan kaldırsam öğlen olmadan. Şu pecen ona dayayabilsen şeyi.
Olmuyor.
Olur da yapamam sen. Ben bilirim seni.
Olmuyor, olmuyor, olmuyor ki peceyi gösteriyor oraya götürdün tayadın.
He he. Nasıl peceye gösteriyor?
Şu tarafı gösteriyor.
Ee,
Si vallahi
beceremeyem demeye yok.
ben beceremiyorum tabi. Bu kadar beceriyorum ben, bu kadar.
Sen şurada dayasan. Sen şurada dayasan o orada.
Ya şeyi gösteriyor pece seni.
Aman he sen beceriyorsun o.
Ah bak. Bak bakayım nereye gösteriyor.
Sen beceriyorsun o.
Gördün mü nereye gösteriyor? Hani var mısın?
O nasıl telefonumu şöyle?
Allah Allah.
Ya beceriyorum değil mi? Be- becerdiğim kadar da beceremiyor işte. Bunun şey özellikleri bilemiyor. Bildiğimiz kadar yapalım. Ne olur?
Bilin sen.
Ya nereden bileceğim ben de bilini sen diyorsun yine ya.
Yok da elinde bir telefon.
Yani elimde de işte tutarsam gösteriyor. Bu yana çevirdin mi o tarafı gösteriyor.
Niye Serkan'la şöyle koyuyor, oturduğu yerde çekiyor.
Ya abi özellik ya bilemiyor işte. Be.
Lafı bilin ama onu bilmem, yapmayı bilmem.
Avlu öyle ya.
İyi konuş bakalım, niye süzülüyorsun ya?
Ya ben de yardımım olur da işte ben, kim çekecek? Ben de ayıtlarım şu biberin şeylerini. Sapımı ne o? Şu çöpümü.
Çöpü. Sapı, çöpü neyse. Neyse ben kıyayım. Zaten çok değil. Daha nasılsınız kuzularım, canlarım? Daha ne yorum, ne yaparsınız? Allah'ım sizlere sağlık, sıhhat versin. Çoluğunuza, çocuğunuza, kendinize kurban olayım. Mıkat olun. Vallahi hastalık çok kuzularım. Bizim burada çoğalmış iyice. Ödümüz sıdıyor. Bizi öldürür diye.
Valla biz şeyimizi yaptırdık ya.
Aşımız olduk da.
Aşılarımızı hepsini olduk.
Olduk da ne bileyim ben.
Olmayanlar daha çok. Olanlardan daha çok olmayanlar.
İşte olması da şey, kimi hiç olmuyor, kimi oluyor.
Ya işte olmuyorlar ondan işi. Vefat edenlerin çoğu da işte aşısız diyorlar.
Zarar diyorlar, aşıyı da zarar diyorlar.
Ya zarar olurmuş.
Ya diyorlar onlar.
Diyorlara bakmayacaksın sen. Doktorların önerdiği aşınızı olun.
Doktorlar kendi olmuş mu?
Kendi, kendileri olur. Ne olmasın ki doktor? Aşısız doktor olur mu ya?
Zannetmiyorum.
Zannetmiyorum. O işte böyle işte.
Neyse hayırlısı Allah'tan. Allah'tan umut kesilmez. Cenab-ı Mevlam nasıl bir yardım ederse eder. Vademiz o yüzden gittiyse bir şey yapamaz. Yok daha göreceğimiz gördü, çekeceğimiz çile varsa ona da bir şey diyemez.
Rabbim en iyisini Allah'ım bilir. Herkese sağlık, sıhhat versin. İlkin sağlık versin Rabbim. Herkesin çoluğuna, çocuğuna, kendine. İşte böyle. Yalan dünyanın peşindeyik. Öteki dünyayı da düşünüyor. Allah'ım inşallah o dünyada da her şey etmez bize. Kurban olduğum Allah. Yalan dünyaya yalan dünyaya göre çalışacağım. Esas dünya esas dünyaya göre yapabiliyorsak, edebiliyorsak oranın azlığında hazırlayacağız. Anlıyor musun?
Anlıyorum, anlıyorum.
Ha. Hazırlayabilirsek. Seni gelin gibi süzülüyor.
Ya ben çeşitli çekiyorum. Gelin gibi süzülüyorsun diyorum ama.
<laughs> Gelin.
Valla izleyicilerimiz, Hatice teyzeniz beni kızdırarak konuşuyor. Gelin gibi süzülüyorsun, seslenmiyor.
Ne ya sen, sen gelin misin de süzülüyorsun?
Valla
Yine gelinler gibi süzülüyor.
sizlere hayırlı cumalarınız olsun. İşlerinizde başarılar dilerim. Hayırlı kazançlar, kazasız belasız günler dilerim.
Ha.
Valla bizleri soracak olursanız biz de köy yerinde işte böyle
Uğraşıyor.
uğraşıyor.
Bugün hamuruna, yarın çamuruna, yalan dünyaya kopturuyor.
Ha.
Nefesimiz bitene kadar kopacak.
Kusurumuz varsa affola, hatamız varsa affola. Yani inşallah hatamız, kusurumuz yoktur. Ben öyle zannediyorum.
Kusursuz adam olmaz, kusursuz hatasız kul olmaz.
Olmaz da işte hatasız da kul olmaz. Hatamız varsa affetsinler, affola diyor. İnşallah diyorum hatamız yapmıyor.
Canlarım, ben sizinle gurur duyuyorum, gurur. İyi ki de yanımdasınız. Allah sizden razı olsun. Vallahi bize elinizden geldik kadar desteğinizi veriyorsunuz. Sağ olun, var olun. Allah razı olsun sizlerden. Vallahi işten diyorum bak şu cuma gün. Öyle yapmayacak yapmayacak diyelim.
Sizlerle gurur duyuyorum. İyi ki de varsınız. İyi ki de tanımışsınız biz sizi. Siz bizi tanıyanlarımız var. Ama yüz yüze gelip görmediğimizden onlara da buradan kucak dolusu herkese selamlar. Herkese gelip gördüklerimizi az buçuk gördük. Ziyaretimize gelenlere. İnşallah gelmeyenlerle de görüşürük. Bizim burada saat kaçlanınca oralarda tabi Almanya'da ne şey? Daha saati belirsiz.
Ha, bizim burada saat on bire yirmi var.
Ee, kahvaltımızı yaptık. Allah ne verdiyse yavan soğan. Yapmadan şeysek haplarımız var aç karnımıza, tok karnımıza. Hap kullanıyor biz ikimiz de.
Ha, şeker haplarını yutmazsan olmaz. Şeker haplarımızı yutuyor.
Üç gündür tansiyon hapı yutmuyorum. Hapım bitmişti. Erkun Serkan beni götürdü hastaneye. Eczanede bir baktılar, teyze daha senin on birinci ayın sonuna hapın var dediler. Ben de bitti diye üç gündür gidemedim, tatil girdi. Baktı bilgisayara, senin daha tansiyon hapın var dedi.
Sen de yiyorsun, yok bitti.
Şurada askı şey ettiydim.
Askıda hapı bulamamış.
Üstüne poşet takmışsın. Varmış. Ya değerliyse bir hoş olduydum. Bilmiyor da eczane var evde görünüyor diye.
Ya evde go- bilgisayarı baktı mı gösteriyor.
E, gösteriyor. Neçeler o neler var. E, buradan yok diye gidiyor ama senin evin dip bucağını biliyor adam.
Ha.
Varını yoğunu hapını. E, buldum da yutuyorum. İşte yutuyor yine aynı yutmasak demek iyice şey demek.
Ya yutmasan iyice kalkamam, yıkıl.
Evde sinek girmiş eve.
Yıkılın, yıkılın.
Ne olacak? Koy yerinde oturduğu müddetçe de biber elimde para vermeye yok, kuru diyor. Kız çok. Her zaman İlyas'ın günde iş varmasan başına üç kere varıyorum. Allah ya Rabbim sen hayırlısını ver.
Bunları bilenler bilir bu biberin nasıl olduğunu.
Ha, bunlar organik biber ya.
He.
Bunda bir ilaç yok, bir şey yok. Organik.
Satın alırdık evvel de.
Evet, satın alırdım işte.
Biberi kiloyla, yarım kilo, bir kilo.
Ya evde yapılan biberle
Onları da dillerdi işte. Biberlere şey karıştırırlarmış, ne tuğla tozu, ne bileyim ne, öyle dillerdi evvel.
<laughs> kiremit tozu mu?
Kiremit tozu.
Kırmızı ya o da.
He, öyle dillerdi gayrı.
Ya hile, hilesiz hurdasız işler olmuyor. O hile hepsine yapıyorlar. Bir, bir biberi olsa
Evvel bizim annemin yılın ne kadar bahçemiz vardı bizim. Benim annem hiç ne dikerdi ne de böyle kıyardı. Dikerse de az dikerdi, yerdik. Halbuki o kadar bahçe. Bizim bahçemiz çoğdu. Oradayken hayatımız. Kapının önü. Ama şimdi her şey millet uyandı. İki gündür durur üstüme yük oldu.
ha, ortadan kalkar kalabalık.
Dün Gülaş pazarına gittik.
Güneşte kurur.
Evvelsi günde ne iş gördük lan? Ha, elmas gelecek mantı kestik.
Eh,
Elmas o günücük rahatsızlandı ya. Annesi de hamur yoğurdu geldi. Onun ikisininmiş. Onu kestik. Bu ona da işte bu. Bunu güneşe atmadan bir iş görmeyeceğim bu on dedim. Güneşe atayım da yine kurur. Yine kalkanlara günaydın. Yine kalkanlarımız oldu.
hayırlı cumalar olsun.
Vallahi bu on ben de geç kalktım ıcık. Şöyle yattıkça yatasım geldi. Niye öyle oldum ne bileyim.
Yürüyüş yaptın mı?
Dünya pazarda ezilmişsin.
Pazarda oradan oraya in, oradan oraya çık.
Hı, vallahi.
Gezdiğinden oldu.
Bayağı bu on ıcık rahatsız kalktım. Söylemeseyip yattıkça yattım yavrularım. İri miri kıyıyorum böyle kuruyor.
Ya öyle kurur. Zaten
İnce şey pek incelemiyorum.
zaten makine çekiyor bir de. Kuruduktan gelir onu.
Yine şöyle ikiye üçe bileyim de.
Ha.
Biber çeken makineye attın, attığının işte döküldüğü bir oluyor.
He canım. Evvel biz bunu sokuda döverdik.
Sokuda diyor olurdu biber.
Evvel şey vardı, tokmak. Onunla acı olurdu, on sürü, on sürü döverdik. Tak tak elimize tokmağı alırdık, ağzımızı böyle bağlardık. Şimdi ama her şeyin kolayı var. Götürüveriyorsun, döküyorsun, hırr iniveriyor aşağı, bir şey yok. Nasıl her şeyin kolayı varmış da ömrümüz boşa geçmiş. Evvel bulgur kaynatırdık, bulguru sokuda döverdik. Beş altı tane adam bulurduk, beş altı tokmak, biliyor musun onu? Hiç diyordun mu?
Bilirim canım. Diyordum.
Vuramam ki.
Diyordum, diyordum.
Sen dövemem git.
Adamın kafasına vururum ben.
Sen vallahi vuramam <laughs> sen.
Dört beş tokmak, dört tokmak şeydir.
Ne yedi to sekiz tokmağla döverdim ben vallahi.
Dört kişi.
En şey sekiz kişi birikecek böyle ellerinde tokmak.
Ee, öyle biri de biri de diyordu anasının anasının kafasına vurmuş <laughs> öyle biri.
Sokuda bir biri, biri kalktı mı biri inerdi, biri kalk. Ee?
Biri de anasının kafasına vurmuşmuş. Eskiden ya.
He, biri kalktı mı biri sıranı bileceğim.
Sırayı bilmezsen tokuşur.
Şimdiki çarşıda bir şey vardı, biliyor musun sen oraya, şu İreşit'in kapısında?
To soku vardı orada.
Oraya anam rahmetli indirirdi bulguru, beş altıda adam. Daha bir de bulgur düvenlere izleyicilerimiz helva alınırdı.
Tabii canım, orada karnını doyuracağım.
Şu şey hel, köpek helva. Size helva alacağım derdi, bulguru düvemeye götüren bizi. Bir de helva alırlardı, onu yerlerdi düvedikten gelirler. Öyle adetiydi. Köpek helvasını ince yiyen de yok. Bir helvaya düverlerdi. Sana size helva alacağım, haydın derdi İsa abi.
O büyük on sekiz kiloluk ten, tenekelere dolu olurdu helva.
He canım, ama o helvaların tadı iyiydi.
O, ha, bunun ağzını açtın aynı süt köpüğü gibi köpüğünü isterler. Tabana çok öne hiç almazlardı. Ne dillerdi tabanına çok öne? Şekerimi çöküyor tabana ne?
Şey, bizim orada bir rahmetli oldu, ona da Allah rahmet eylesin. Torus derdik bakkalcı. Biz ona tabağımızı götürürdük böyle ama tabak götürürdük.
Ha. Tabii canım, o gramı.
Tabağımıza koyduk.
Ne kadar alacaksan ona göre tartar da.
He. Vallahi evvelki o helvalar ne iyiydi. Hinci, ı-ı. Tadı yok, tuzu yok. Bizim ağzımızın tadı yok da ondan. Aynı herhalde helvalar ne iyi.
Evvelkiler vallahi bir başkaydı. Ama tat vardı, tuz vardı. Şimdi hiçbir şeyin tadı yok. Ondan sonra o bulguru kurudurduk. Yeniden iki değirmen kuracağım. Değirmen olur böyle çekme.
Aha. Bulgur, şu elde çekilen şey.
Bulguru çok olan iki değirmen kurardı.
Bulgur diyemem.
Beşer kişiden on kişi bulunacak. Anladın mı?
Çekilecek canım, o bulgur elde çekiliyor.
İki değirmen kurarlardı böyle. Sabahdan de gece yarısına çekerdim böyle. Boğrunda bulgur alır alır koydum. Bir kişi koyacak devamlı. Hem çekeceğim koyacağım.
Ha.
Değirmenin şeyine şöyle nasıl zevkli olurdu, nasıl hoşuma gitti bak hele. O günler. Biri başına alırdı. Kalktın mı bir domatesi pilav pişirirlerdi. Bunu bilenler biliyor bizim arkadaşlardan.
O, o domatesli pilav da iyi, lezzetli oluyordu, tatlı.
Kalktın mı bir pilav çekil, çekil diye bulgur pilav yaparlardı.
Ha.
Yemek yenirdi daha gece yarısı bir de. Vallahi o günler nasıl hoşuma gitti bak hele nasıl sevdim. Şimdi o yok, bu yok. Samanlık seyran oldu, avratlık oraya bindi. Vallahi ne bileyim hayırlısı da hiç iyi değil. Hiç iyi günlerde değil. Allah'ım iyi günlere çattırsın da. İşte bizde durumlar böyle. Eğer ki eskiye gidersen yine oturamadığım için burada kıyıyorum ben de. Evvel bir ekmek pişirmeye oturdum, elmasın ekmeğini. Acık bayağı şey ettim, yine oturamıyorum. Ona da şükür, ben hiç oturamam sandıydım ekmeğe. Annesiyle denişe denişe pişirdik yine. Dünürüne. Bunlardan tohum alınsa esas ekilir de hiç gözüm kesmiyor yine sende. Ben ekerdim.
Tam şeylik biber canım.
İşte biber çıkacak biber.
Biber, biber olacak biber. He. Biber çıkacak.
He, bunlar ne? Şu kıl biberden çıkmaz. Bunlardan çıkar biber.
Yok, kıl, kıl biberde ne olacak o, o
Zaten kuruyor incecik.
çöp gibi o biber.
Şundan mesela ne çıkacak kıl biber ama.
Ah çöp gibi o. Şu et, şu ötekileri et biberi.
He, bunlardan çıkıyor biber. Yemek biberimiz.
Vallahi sizden Allah razı olsun yine diyorum yine. Sağ olun, var olun. Allah çoluğunuzu çocuğunuzu esirgesin. Allah işlerinizi hep hayra getirsin. Kurban olduğum Allah bize destek oldunuz. Sizin sayenizde buralara kadar geldik. Çok şükür ne öğrenelim. Cenab-ı Mevlam çok verip azdırmasın, az verip aratmasın. Herkesin hayırlısıyla nasibini, kısmetini verir. Hayırlısı. Başka diyecek bir şeyim yok. Kimseye eleştirmeye de halim yok. Kimseye bir şey demeye de
Yok baba, biz kiminle, hiç kimseyle işimiz olmaz bizim.
yok.
Biz kendi halimizce.
Kendi halimde bir adamın ınıcığına bak.
Ha. Yaşantımızı sürdürüyor.
Görüyorsunuz diyorlar işte şöyle böyle yapmacık. Hayır, öyle bir şey yok. Nasıl görüyorsanız öyleyim. İsterseniz gelin görün. Bir izleyicimiz gelmiş. Aynı gördüğümüz gibiymişsiniz diyorlar meseleye. Buradan o gelenlerimize de ziyaretimize selamlar olsun. Geldik bol bol, bol herkes olsun da onlar da geldi gördük ya.
Herkese bol bol selamlar olsun. Ha.
Onlara da selamlar herkese. Gelip çayımızı içenlere, bizimle tanışanlara.
Tabii canım. Er, Ergun kardeşime ve ailesine bol bol selamlar. Tanıdıklarıma.
Ee, geldiler, görüştük.
Ondan sonra Nutuya kızıma selamlar olsun. Hayırlı işler dilerim. Hayırlı kazançlar olsun.
Nutiyam'a da selamlar olsun.
Heh.
Nutiyam yazık. Neyse olsun bari Nutiya yavrum. Her şeyi olur. Adam olan başına hepsi gelir kuzum.
Tabii canım. Bütün izleyicilerimize, yurt içinde, yurt dışında bizleri izleyen izleyicilerimize
Nutiya dünya gittim.
bol bol selamlar olsun.
Dün elmasına gittik, annengildeydik. Serpil'den geliyorduk. Taat almaya geçtik oradan. Annenle oturduk. Konuştuk acık. Fatih'ten elmas üç taat aldı. Ekmek tahtası. Da Dudu gelecek diyordu. Dün orada öyle dediler Fatih'in kızı. Allah hayırlı yolculuklar versin yavrum. Sen de inşallah toplanmışsındır acık. Halil amcan sana öyle acıyordu.
Ya bir çocuk izine geldi, ağzının tadıyla izin yapamadan hiç iki gün sonra kodu gitti ya.
He. He, böyle diyor Halil amcan sana üzülüyordu. Ne olacak? O ana olduğu müddetçe her şeyle karşılaşacağım. Yavrum, biz senin başına diye. Ne olur? Olsun bak.
Hatice halayın başına neler geldi biliyorum. Nelerle karşılaştım. Neler çektim. Neler çektim kuzum, neler neler. Anlatsam üç günde de anlatamam. Çok şükür buna da şükür. Ne yap?
Şükür canım şükür. Cenab-ı Allah'ın günlerine şükürler olsun.
Allah kötü günüm, günümüzü aratmasın Rabbim.
Ha, amin.
Biber de hızımış kıydım maşallah.
Kıydık canım.
Haydi. Şey dedim gayrı yeter. Fazla sıkmayalım izleyicilerimizi. Çok olmayla çok olmaz. Fazla iz, sıkmayalım, sıkılmasınlar tadıyla tuzuyla. Buradan size bol bol selamlar canlarım. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günleriniz olsun. Anaoğul kanalımızı unutmayın.
Desteklerinizi bekliyor.
Desteklerinizi beklerim kuzularım.
Like atmayı unutmayın.
Unutmayın, like'lar hiç gelmiyor.
Abi, abone olmayı unutmayın. Abone olmak parasızdır yani.
He, ücretsizmiş, ben bilmem de ücretsiz diyorlar.
Ücretsiz. Abone olun. Kanalımıza yardımcı olun. Allah'a emanet olun.
Bol bol.
Hoşça kalın, dostça kalın.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Kanalımızda kalın.
Öpüyorum ben sizi.
Haydi hayırlı, tekrar hayırlı cumalar olsun.
Kucak dolusu. Görüşürük.
Görüşmek üzere bir dahaki videomuzda. Allah'a ısmarladık.